Esselamu Aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün ashabıyla sohbet ederken yanlarından gücü kuvveti olan heybetli bir adam geçti. Bunun üzerine Aleyhisselatu Vesselam'ın yanında bulunan ashabtan bazıları dediler ki ya Resulallah, keşke bu adam gücünü ve kuvvetini Allah yolunda harcayabilse. Bunun üzerine Efendimiz buyurdular ki, eğer bu adam, bu kişi ailesinin ve çoluk çocuğunun rızkı için mücadele edebiliyorsa Allah yolundadır. Aynı şekil bu kişi ana babasının duasını alıp onların ihtiyaçlarını giderebiliyorsa Allah yolundadır. Aynı şekil bu kişi onur ve izzetini, haysiyetini, şerefini muhafaza edebiliyorsa Allah yolundadır. Rabbim okuduğumuz hadisi şeriften hakkıyla ibret alıp hayatımıza yansıtabilmeyi nasip eylesin. Hayatta ne iş yapıyorsak yapalım, temele Allah'ın rızasını koyup bu uğurda mücadele edip insan kazanabilmeyi, dalalete düşmüş, bataklığa düşmüş insanların elinden tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun.